Merhaba arkadaşlar, ben de bugün sizlerle birlikte Big City Life oynuyoruz. Oyuna başlayalım. Ben öyle böyle değil oynadım arkadaşlar. Yani bu bölümde 7000 paralık ev alabiliriz. Şimdi Abdurrahman'ın kasını geliştirmeye gidelim biz. Şimdi tamam, spor salonu burada. Ya arkadaşlar ben buraya spor salonu demeyeceğim. Kas merkezi diye isim geliyor. Şimdi tamam. Dur şurada kaç tane sıfır var ona göre buradan alabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5. 100.000. Tamam. Daha o kadar paramız yok. Ve şınav çekelim. 1, 2, 3. Dördüncü yapamaz. Aynen dördüncü yapamıyor. Şimdi dumbbell kaldıralım. Oha, ne kadar arttı bu kasım bir anda. Bir anda bayağı bir arttı kas arkadaşlar Abdurrahman'ın. Kaç yapacak? Yok, bayağı bir artmamış. Ve 5 yaptı. Helal valla. Hak ettin kaslarını göstermeye bu sefer. He. 1, 2, 3, 4 ve 5. yapamıyor. Şimdi koşalım. Speedimiz olabildiğimizce fazla olsun. Ve daha koşamıyoruz. Evet, başka kullandığımız alet kalmadı. Şimdi Best Pizza'ya gidelim abi. Ne var ne yok. Orada bir şeyler yemek istiyorum. Best Pizza'da abi. Ben neden böyle bir şey yapabiliyorum? Yapıyorum yani. Onu herkes yapar.
Ben o 3 yaşından beri mi ne yapabiliyorum? Ve geldik. Abi zil çaldı. Arkadaşlar burayı durdurmam lazım, üzgünüm. Evet arkadaşlar, yemek yarışı başlamak üzere. Başladı. Ses açmak istiyorum. Arkadaşlar yemek yarışında ilk defa sonuncu oldum. Cidden. Arkadaşlar bu arada iki sipariş daha yaparsak 7000 paralık evi alıyoruz. O yüzden böyle siparişi durdurmuyorum arkadaşlar. <sighs> Arkadaşlar herhalde şey yaptıktan sonra eve aldıktan sonra kas merkezine gideriz. Bir kas merkezi diyorum. Spor salonu olduğunu biliyorum. Sonra da eve bakarız biraz arkadaşlar. Son bir sipariş hadi.
Uzak bir yer mi? Ve oh my god, star. Ve eve gidiyoruz. Ve arkadaşlar gidiyoruz. İkisi de ve arkadaşlar hadi. Ve evimiz hayırlı uğurlu olsun. Nasılmış evimiz? Mobilya satın alma falan var. Şimdi şu 450'lik tuvalet alırız. 450'lik tuvalet alırız arkadaşlar. Ve 1000 paralık küvet alırız. Tamam, 1450. 1450. Şuradaki 350'lik yatağı alırız. Ve buraya şu 200'lü ve buzdolabını alırız arkadaşlar. Pardon, şu 500'lü ve buzdolabını alırız. Yok ya, buzdolabını ve şu tekliyi alırız. 750 para buradan. 750 artı 350 1100, 1000 sonra 1100 para tuvalette de ve 1450, 2000, 2000, 4, 2100, 2100 ve 2800 ve 2850 arkadaşlar. Bu mobilyalar için 2850 para biriktireceğiz arkadaşlar. Tamam, yaparız. Arkadaşlar para biriktirmek için şu 200 paraya reklam izleyeceğim. Yani 200 para verecek. Ay. Öyle. Ay, tamam.
Ve ne zaman biteceksin? Ya kapansana. Bir şey yüklemeyeceğim. Ve 200 paramız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir saat 7'ye kadar otelde kalmak istiyorum. Aa, arkadaşlar yatak alacağız değil mi? Bir de. Yani uyuyabiliriz orada. Ve şeye gidebiliriz. Yemek yarışına gidebiliriz. Arkadaşlar. <sighs> Gidelim şimdi. Best pizzacımıza. Oy arkadaşlar eve aldık. Arkadaşlar şimdi sipariş alalım. İki tane daha sipariş yaptıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tamam. Geriye git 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 git. Tamam, bu kadar yeter. Tamam. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bu son sipariş olacak. Oy. Ve arkadaşlar iki sipariş daha yapayım arkadaşlar. Öyle videoyu bitiririz. Arabamızın da tam yanına geldik.
Hatta bir tane siparişi de arabamla yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve şimdi gidelim. Bir kere de arabamı sürmek istiyorum arkadaşlar. Buradan geçer mi araba? Geçiyor. İyi. Biraz da hızlı gidiyormuş. Ve geldik. Arabamızı bir kere sipariş yapmayı deneyelim. Yok zormuş arabayla ya. Ben siparişleri şeyle yaparım o zaman. Motosiklette yaparım. Az gecikecek mi sipariş ya? Yok gecikmedi Allah'tan. Bir kere de arabayı sipariş yapmış olduk. Ve şimdi gidelim. Arabayla daha zormuş. Cidden daha zor arabayla. Çok daha zor hem de. Fren. Ve geldik. Arkadaşlar. Şimdi motosiklet sipariş yapacağım çünkü arabayı zormuş. Arkadaşlar. Ay. Ve getirdik siparişinizi efendim. Katına kat, iki katına katlayalım.
Arkadaşlar şu an 2850 para biriktirdiğimiz için şu 200'ü alıyorum. Alınmıyor. Alınmıyor. Neyse. Sonra alırız. Oy. Ve geldik. Evet arkadaşlar, video o kadar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Bay bay.